Evet arkadaşlar, merhaba. Şimdi bugün size karlılık oranları içerisinde çok önem verdiğim öz sermaye karlılığını sizlere anlatacağım. Öz sermaye karlılığını anlatmadan önce de aslında öz sermayenin ne olduğundan bahsetmek lazım. Şimdi hemen Yatırım 101'in örnek bilançosuna dönelim. Arkadaşlar bu Yatırım 101'in örnek bir bilançosu. Şimdi arkadaşlar öz sermaye şurada bu bilançodur. Sol tarafı aktif, sağ tarafı pasif taraftır. Öz sermaye arkadaşlar şurada gördüğünüz aslında öz kaynaklar olarak da geçer. Yani öz kaynak, öz sermaye aynı anlamdadır. Aslında şirketin varlıklarından yani aktiflerinden pasifleri çıkardıktan sonra elde kalan değere biz öz sermaye ya da öz kaynaklar deriz. Burada da hani şöyle gösterebilirim arkadaşlar. Toplam mesela 2020 yılındaki duran varlık toplamı 81 milyon işte 890 kabul ederseniz buradaki toplam yükümlülükleri çıkardığınızda bu varlıklardan şuradaki öz kaynaklar değerini bulursunuz. Yani 37 artı 47 81.890 ediyor bu iki rakamı topladığınızda. Yani öz kaynak neymiş? Varlıklardan yükümlülükleri çıkardığımızda sahip olduğumuz. Yani aslında şirketler ne yapıyor? Bir ürün üretiyor. Bu ürünü aslında müşterilerine satıyor. Daha sonra cebine tüm borçlarını ödedikten sonra bir net kar koyuyor. Bu net karlar arkadaşlar birike birike şirketin aslında öz sermayesi de çoğalıyor. Yani varlıklarından yükümlülükleri çıktığında cebine kalan para gibi düşünebilirsiniz. Hani kendinizden örnek verecek olursam maaşınızı alıyorsunuz. Tüm giderlerinizi ödedikten sonra aslında cebinize koyduğunuz para gibi düşünebilirsiniz. Şimdi hemen konumuza dönelim arkadaşlar. Öz sermaye karlılığı borsada temelinizi yaparken özellikle çok önem verdiğimiz karlılıkların başında gelir. Öz sermaye karlılığının formülü net dönem karını öz sermaye böldüğümüzde buluruz. Şimdi buradaki hemen bilanço örneğine şu değeri bulduktan sonra neyi açıkladığını anlatacağım. Net dönem karı arkadaşlar örneğin hemen buradan da gelir tablosuna gelelim. Net dönem karı burada işte 4 milyon TL alırsak bu 4 milyon TL'yi hemen bir gerideki şu 34 milyona böldüğümüzde aslında elde ettiğimiz bizim oran öz sermaye karlılığı oluyor arkadaşlar. Yani bu örnek bilançoda hazırladığım şirketin öz sermaye karlılığı %12.65 civarında. Bu oranları arkadaşlar tüm finansal oranları olduğu gibi öz sermaye karlılığını da kıyaslarken mutlaka bir önceki dönemle ne olduğunu kıyaslamalısınız. Sektördeki diğer firmalarla kıyaslamalısınız ve sektör ortalamasıyla kıyaslamalı, buna göre yorum yapmalısınız. Peki öz sermaye karlılığı neyi açıklar arkadaşlar? Öz sermaye karlılığı aslında şirketin bir birim sermayesi karşılığında ne kadar birim kar yaratıldığını gösterir. Yani burada da aslında bölme işleminde göreceğiniz çıktı aslında budur. Yani sonuç çıkarmamız gereken sonuç budur.
Bir şirketin öz kaynağının güçlü olması arkadaşlar şunu sağlar. Yani sizin cebinizde ne kadar aslında para birikirse siz yarın öbür gün bir yatırım yaptığınızda çok daha dış finansman ihtiyacı az aslında gerek duyarsınız. Yani bugün mesela yatırım yapan birçok şirket ya tahvil çıkartır ya tekrar ikinci kez işte halka arz olur ya da belli kuruluşlardan ya da bankalardan sonuçta faizli bir kredi alır. Ülkemizde faiz oranlarının çok da düşük olmadığını düşünürsek arkadaşlar bu aslında bir anda karlılıkları da zedeler. Yani siz kazandığınız paranın bir kısmını bankaya borç olarak ödersiniz. Dolayısıyla şirketlerin öz sermayesinin güçlü olması gelecek yatırımlarda oldukça önemli arkadaşlar. Finans sektöründe biz genel olarak yani öz sermaye karlılığına çok önem veririz. İngilizcesi arkadaşlar ROE diye geçer bunun. Return on Equity diye geçer. Eğer hani kaynaklarda aramak isterseniz. Şimdi hemen isterseniz son bilanço döneminde açıklanan şirketleri dikkate aldım. Yani burada bir kısmı açıklandı ama bir kısmı açıklanmadı. Son çeyrek bilançoları, 2020'nin son bilançoları. Şu anda arkadaşlar Borsa İstanbul'da öz sermaye karlılığı en yüksek 10 şirket arkadaşlar Otokar, İş Menkul Değerler, Ford Otosan, Medical Park, Türk Traktör, Doğuş Otomotiv, Deva Holding, Alkim, Bimaş ve Aksigorta arkadaşlar. Gördüğünüz gibi öz sermaye karlılıkları arkadaşlar çok yüksek şirketler bunlar. Sadece buna bakarak yatırım yapmak çok doğru değil. Çünkü bir şirketin şu anda değerlendirdiğimiz şey sadece öz sermaye karlılığı. Bunun dışında çok farklı karlılıklar da var. İşte aktif karlılık var, net kar marjı var, brüt kar marjı var, EBITDA'sı var. Yani bir sürü şey var. Bu şirketler karlı olabilir ama işte borçlulukları olmayabilir, bir hikayesi olmayabilir. Dolayısıyla lütfen burada gördüğünüz aslında orana göre sadece yatırım yapmayın. Bunu sadece bir farkındalık yaratması amacıyla koydum. Bu 6 ay sonra değişebilir. Yani listeye çok başka şirketler gelebilir. Bir de parantez içinde söyleyeyim. BIST 100 arasında bunu belirledim. Yani BIST 100 dışındaki diğer şirketler yok arkadaşlar bu listede. Peki siz nasıl bulacaksınız öz sermaye karlılığını? Herhangi bir bilanço açtığınızda arkadaşlar önemli olan yıllıklandırılmış kardır. Yani tek dönemlik, çeyreklik kar değil aslında. Bir yıllık geliri öz sermaye bölmeniz lazım. Önemli olan o arkadaşlar. Yani buradaki çeyreklik değil, mutlaka yıllık dönem karını bulmanız lazım ki yıllıklandırılmış her zaman daha doğru sonuç verir. Bir bilançoyu açabilirsiniz. KAP'ta verilen şirketlerin bilançolarını buradan bakabilirsiniz. Ya da örneğin İş Yatırım'ın sitesi var. Big Para gibi, Investing.com gibi siteler var. Buradan şirketlerin bu temel rasyolarına bakıp arkadaşlar bu değerlere erişebilirsiniz. Söylediğim gibi bunları kıyaslarken mutlaka sektördeki diğer firmalar ve sektör ortalaması ile kıyaslayıp öz sermaye karlılığı ile ilgili yorum yapmanız lazım. Bir de son olarak şunu hatırladım. Özellikle Para gibi, Ekonomist dergisi gibi son sayfalarında şirketlerin öz sermaye karlılık oranlarının sektör ortalaması ve diğer şirketlerle kıyaslamasını çok kolay biçimde bulabilirsiniz. Bir sonraki videolarda da çok daha farklı şeyleri anlatmaya devam edeceğim. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.